<laughs> racon kesmem, kafa keserim diyormuşsun. <laughs> Harb ettin mi böyle bir laf? Ha. Sen Senin kimsin lan racon, racon kesiyorsun? kesiyorsun? Racon kesmiyorum. Kafa Lan Okan, dedim diyor. Ne demiş? Recon <laughs> kesmem, <laughs> kafa keserim demiş. <gülüyor> Atıyor. <gülüyor> Atıyor musun lan? Ha? Beni biraz daha öldürmezsen görürsün. <laughs> Yapma, gel seninle anlaşalım.